Yeni bir günden günaydınlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Hazırlandım. Norma'ya gidiyorum. Birkaç eksiğim var. Ekmek, mekmek işte böyle şeyleri alacağım arkadaşlar. Bugün elbise giydim. Canım elbise giymek istedi. Bu elbiseyi çok seviyorum. Böyle fırıl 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 çok güzel. <laughs> Çok da rahat elbise. Bugün eve gideceğim. Mutfağımın şeylerini son finali yapılacak ve siparişi verilecek ve eve girdiğimizin ilk haftasında inşallah mutfağım gelecek. Bugün size inşallah çekim yapabilirim. Mutfağın parçalarını, renklerini, tahtasını böyle gösterebilirim. Sevdiğim çikolata. Bir de üstelik bir de çikolatalı Dr. Fries. Çok seviyorum. Ne kadar? 1.75. Alayım. Şeker. Evet, bu. Bu taşınma esnasında şimdi ben böyle angebotlara falan fazla dalmayacağım. Gerek yok. Vallahi çikolataları görünce de dayanamıyorum ki ama olsun. Öbür gün aldım ya. O şimdilik yetsin. Yetsin. Bunlar neymiş? Ne kadar? 99 cent. Bu küçük böyle. Evet, fazla bir şey almayacağım dediğim gibi. Aa bak pulfalar bakın. 88 cent. Ya arkadaşlar ne yapayım şimdilik? Hem de Dr. Oetker'in. Gerçi ne fark eder? Ha Dr. Oetker olmuş. Ha Norma'nın kendi markası veya başka markalar olmuş. Onlar bakın 65 cent. Vanilli 45 cent. Yok, almayacağım. Ay koparttım. Ama hepsi koptu. Şöyle muz alalım. Yoğurtlarımızı falan koymaya. Alışverişlerime burada bakalım hemen. Yoğurt. 2 tane tereyağı aldım. Bunların 1.99'du. Tabii buna dayanamadım. İçi şeyli böyle frambuazlı Raffaello dondurması. Bunu kahve aldım. Dedim biter miter şimdik. Kahvesiz de evde olmuyor. Breti aldım 5 tane. Domates. Bu biberler %30. Bakın indirimde. Ben böyle soğanla kavuruyorum ya, güzel oluyor. Bu şekeri, yumurta, muz ve 2 tane Red Bull. Arkadaşlar bu ara var ya böyle Red Bull canım istiyor arada, böyle soğuk Red Bull. Ben aslında Red Bull içen biri değilim. Kesinlikle değilim. Ama arada böyle soğuk canım istiyor. <laughs> 2 tane aldım ama bunu şimdi dolaptan benden önce içenler olur ama olsun. Evet, bunlar bu kadar. Kahvemi, şekerimi hemen bir boşaltayım. Zaten bunlar boşalmış. İyi ki de kahve almışım. Var mıydı yok muydu diye bilemedim bir ara. Böyle bir düşündüm. Ama az kalmış. Kalmasın içinde. Bir tane bir tanedir. Şekerimi de boşaltayım. Hemen içinden.
Aslında bunu şöyle büyük tupara boşaltsam daha iyi olacak. Ama şu an boş büyük tuparım yok. Ne yapalım? Bastım içinde kalsın. Şöyle kapatalım. Kliplerimle. Ve bunu kaldırayım. Tamam. Şöyle. Ve dolaba. Burada da tavuk kaynatıyorum. Bugün tavuklu pilav yapacağım. O aklıma geldi. Karnım acıktı. Kahvaltıya bakın mozzarella salatası yiyeceğim. Domatesli böyle mozzarella salatası. Ne istiyorsun? Bagheera. Yanına da brezel yiyeceğim böyle. Ne istiyorsun? Ne oldu? Aa. Hayır. Hayır. Sizin karnınız tok bir zahmet. Hayır. Sen benim yediğimi yemezsin. Onda baharat var, hasta olursun. Nein. Ah Bagheera, ah Bagheera'm sen var ya sen. Zazu nerede? Git Zazu'nun yanına yürü. Hadi. Zeytinyağı, zeytinyağı, zeytinyağlı lezzetli oluyor bandıra bandıra. Bu tomat mozzarella. Baharatı ne? Tuzu niye çıkardıysam tuz koymuyorum ki aslında bunu koyunca. Ve Allah açılmadı. Dur, dur kedim bir dur. Bu Urfa'dan aldığım nar ekşim. Balsamico sirkesi de kullanıyorum aslında da o yok şimdilik. Bu da. Bu biraz daha bir tatlımsı nar ekşisi. Balsamico biraz daha hafif ekşili. Öyle. Böylece bunu şimdilik yanına brezel'le kahvaltım bugün böyle. Yemeğimi yapmaya başladım. Tavuklarımı buraya böyle küçük küçük şey yaptım. Küçük küçük didikledim, didikledim. Biz didikledim deriz. Küçülttüm. Buraya da bu zebzeden yanına şu. Ben bunu normalden almıştım ama her yerde var böyle karışık sebze. Bunu yapacağım. Tavuklu pilavın yanına çok da kuru olmasın diye hani. İçine de atıyorum arada ama işte çocuklar seçiyor bazen. O sebzeli yemeyeceğim falan. Miley en çok dırdır yapıyor. Gerçi tavuklu pilavı da sevmiyor Miley. Tavuk olunca pilavın içinde onu da sevmiyor. Benim kızım bir antika. Pilavın içine tereyağı muhakkak koyuyorum. Tereyağsız pilav sanki tadı olmuyor. Bilmiyorum yani herkes nasıl yapıyor, başkaları nasıl yapıyor. Bazıları hiç yağ koymuyor ama tereyağı olmadan da ya pilavın tadı olmuyor arkadaşlar. Onun için şöyle bakın tereyağı koyacağım.
Tavuğun suyundan da ekliyorum böyle. Kaynattığım sudan, tavuk suyundan. Ne oluyoruz ocak? Biraz sebze tozu ekledim. Bundan böyle. Tavuğunu da hemen ben içine atıyorum. Yani pişmesini beklemiyorum piştikten sonra falan. Böyle bu pişsin. Burada da bakın zebzemiz pişiyor. Zebzemi yaktım arkadaşlar bakın. Ya telefonda iş görüyorum diye zebzem yandı. Buraya üzerinde hani yanmayanları bu tencereye ayırdım şimdi buraya. Aman ocağın altında tekrar yakarım. İçine şu saure sahneden hemen yememize yakın ondan koyacağım içine biraz şey versin, tat versin diye. Miley telefonuma yeni Klingelton yapıyor. Klingelton ne? Telefon sesi yapıyor müzikli. The Weeknd Blinding Lights miydi Miley? O şarkısı. Ben o şarkıyı çok seviyorum. İngilizce öyle fazla anlamıyorum ama müzik çok hoşuma gidiyor. Onun için dedim ki Miley'e kızım şunu yap. Arkadaşlar bakın yemek ne oldu? Ne halde? Zebzemden hiçbiri yemeyeceğiz dediler. İçinde mantar varmış. <gasps> Ne yapacağım? Ben de bakın daha böyle duruyor. İçine bu savresaneyi bunu daha koymadım. Kendim ben yiyeceğim artık yerken şey yaparım diye. Burada pilavdan bir Cihan yedi. Miley daha yemedi. Miley okuldan gelince kendine pizza, yani pizza yedi. Daha bir de yolda gelirken bana telefon açıyor. Diyor ki anne pizzamı sürer misin fırına? Ben geliyorum. Yani yemek durumları böyle. Zebze. Bizim evde zebze. <laughs> Problem. Ya Cihan sebzeyi yiyor ama içinde mantar var diye. Ne yapacaksın? Böyle. Şimdi benim mutfakçı, bizim mutfakçı veya benim mutfak yaptırdığım işte kişi buraya gelecek. Buraya mutfağın parçalarını buraya getirecek. Ulm'de kendisi, yani bu Ready kühünden aldık arkadaşlar. Bizim burada, bizim olduğumuz yerde de var şeyleri, dükkanları ama Ulm'de de var. O şu an Ulm'de görevliymiş. Biz oraya gitmeyelim diye özel buraya alıp gelecek. Burada konuşacağız. Burada bakacağız. Final yani. Onu bekliyorum. Saat 7.30, şöyle 8'e 20 kala, 8'e çeyrek kala falan gelirim dedi. İlkay bakalım Altay'la şey yapabilirse, yetiştirebilirse o da ben de gelirim anne dedi. Ama sonuçta her şey final artık. Her şeyi belli de. Gelmesine gerek yok da ama içinde sinmiyor herhalde annemin yanında olayım diye. Onun için bakalım o da yetişebilecek mi? Samsung'larda Klingeltonlar bu zil işte sesleri yapması kolay oluyor herhalde. Müziklerden seçiyorsun. Klingelton yapıyorsun. Ama iPhone'da olmuyor arkadaşlar. iPhone'da Nasıl oluyor bilmiyorum yani. Belirli Klingeltonlar var. Onlar yapılıyor. Miley bu müziği indiriyor.
Du hast gar keine App. Du hast alle gelöscht.
Ne lazım? O app mi? Hayır, löschen yapmadım kızım. iCloud'a gitmiş. Tekrar iCloud'dan indir. Onunla yapıyor. Gençler her şeyin çaresini buluyor arkadaşlar. Gençler buluyor. Miley de bulmuş. Miley kitap okuyor gene. Burada. Yarın Latince'de sınavı varmış. Ex.
Und am Mittwoch Englisch.
Mittwoch. Çarşambada İngilizce.
Ja.
Ya.
Und dann nächste Woche Schulaufgabe Physik.
Uf, fizik. Kim?
Physik Bölle.
Fizik ne? Evet, fiziği. <laughs> Kemiği değil de fizik ne oluyor Türkçe'de?
Warum dauert das so lang bei dir?
Bilmem. WLAN'dandır belki. Ha? Ha? Kuzum geldi kuzum. Bu kuzum gelmiş benim. Güzel kuzularımın bu hafta randevuları var. Değil mi kuzum? Doktora gideceğiz. Kontrol olmaya gideceğiz. Değil mi kuzum? Ha? Gideceğiz mi benimle? <laughs> Bu Zazu acayip kararacak ha. Bu Zazu kararacak. Kahverengi olacak. Bagheera o kadar değil. Yemek yemiş herhalde. Ağzını yüzünü yalıyor. Aha, aha.
Eifersüchtig.
Kıskandı. Kıskandı.
Aşkım çok tatlısın.
Aşkitom. Kıskandı Bagheera'm.
Bubi.
Bagheera'm kıskandı. Gel kuzum sen de gel. Uy benim güzellerim. Bunlar benim can yoldaşım. Bunlar benim bunlar. O yerim ben sizi. Bakayım sen Bagheera'sın değil mi? Aman yanlış söylemeyelim bakayım. Bunun altı beyaz ya. <laughs> Biraz onun için bakıyorum. Ha bak bak kuyruğunla oynuyor. Bunlar az değil az değil ya. Ama arkadaşlar biraz sakinleştiler. Şu 2 haftadır sakinleştiler. Eski delilikleri yok. Büyüyorlar artık. Onlar da büyüyor. Küçük çocuklar da şimdi genç oluyorlar artık. Dankeschön kızım. Çok sevdiğim bir parça. Bakın Miley resmi, kendi resmini yapmış. Burada Altay'la resmim. Ve bu akşam Miley iPhone gene update yapacak. Bıktım şundan update'inden.
Ja, bei mir auch.
Telefondaki lekeleri görüyor musunuz? Allah'ım. Bir de gösteriyorum böyle güzel güzel. Kuzuşumdan, kuzuşumdan. Şimdi bakalım, bakalım mutfağımın bu tezgahı.
Genau.
Şimdi kamerada nasıl görünüyor bilemeyeceğim. Bu tezgah. Bunu alternatif olarak getirmiş. Biraz koyu rengi, hani böyle silver'a bakıyor, gümüş rengine bakıyor. Ama bunu şey yapmadık. Bu şeyi kapakları siyah. Bu şey Easy Touch değil mi? Grafit Schwarz. Fazla leke olmayan değil mi?
Genau.
Öyle deniyor. Bu da tahtası arkadaşlar. Evet, bu da böyle tahta olanı. Yani benim mutfağım bu üç renkten böyle ibaret. Böyle hemen Ready Küche'nin reklamını yaptık değil mi?
Güzel yaptın ablacığım, eyvallah.
<laughs> Yok ya, sağ olsun Sercan, hem tanıdığımız, yani küçüklükten tanıdıklarımız bize güzel yardımcı oluyor. Evime özel geldi yani, bunu da herkes yapmaz. Kameradan göstermesi böyle telefondan çok zor oluyor ama Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bu beyaz olan böyle komple üstüne geçecek. Bu kenarı da böyle olacak. Böyle de bakın şu renkler görünüyor. Bu taraftan da görünüyor. Şuraya arada raf var ama o kalkacak. Komple burası dolap olacak böyle. Çeşmesi, ocağı, bu taraf böyle. Ve burada da ek dolap olacak buraya yine böyle çıkan. Buranın üzeri de böyle beyaz Arbeitsplatte'den olacak. Yani görünüm böyle. Mutfak işi tamam. Bitti. Saat oldu. 10'a 20 var arkadaşlar. Ben daha yemek yemedim. Yemek yiyeceğim önce. Şöyle oturup bir rahat yemeğimi yiyeceğim. Yoksa şimdi bunu da yapmazsam <laughs> bugün ben yemek yemeden yatarım. Unutuyorum. Unutuyorum. İşlerimin arasında böyle. Yani bu aralar böyle koşturmaktan <laughs> yemeğe ihtiyaç duymuyorum. Mutfakçı gitti. Bitti mutfak işi. Ne? Ya bırakın da bir de ben yemek yiyeyim ya. Ha bak Hira geldi. Bakın bunun içine kremaya koydum böyle. Bol bol ben yiyeyim sebzeyi artık. Ne yapayım? Yiyen yok. Şu an yemesem de yani bu yemeği aramam biliyor musunuz? O kadar yani zamanını geçirdim yemek yemenin. Ama yemem lazım. Bunu yemeden yatmayacağım. Mikrodalgada ısıtayım hemen. Elektrikli eşyalarını falan da konuştuk. Aynı buzdolabından alacağım. Aynı bu olan Beko 1.94 yüksekliğinde olan No Frost buzdolabımda kalacak. Bu güzel dedi. Bulaşık makinemi sipariş vereceğim. Yok, bulaşık makinesi. Evet, bulaşık makinesini sipariş vereceğim. Bak kafa karıştı yine. Yazdım ama hepsini. Ve çeşmemi sipariş vereceğim. Çünkü bu çeşmeden çok çok memnunum arkadaşlar. Bu çeşmem muhakkak aynısı olacak. Bunu çok beğeniyorum. Böyle yani gerisi o bakacak elektrikli eşyalara. Yani bilmiyorum hangisi artık uygun olursa, Bosch mu uygun olur. Ona dediğine göre Bosch daha uygun olacak gibi geliyor bakalım bana. Fırın ille yani bu Samsung fırın olması gerekmiyor dedim. Çünkü bu benim ikiye ayrılıyor ya arkadaşlar, böyle iki üstü ayrı altı ayrı ısıtabiliyorsun, böyle açılıyor. Onu ben Angebot'ta olduğu için öyle uygun aldım. Şimdi Angebot'ta değil tabii, biraz daha pahalı. Uygununu bulursan dedim. Benim istediğim programları söyledim. İlle de yani böyle çok high tech olmasına gerek yok. O da önemli değil benim için. Pürülose, bu temizleme pürülosesi var ya, kendini temizliyor arkadaşlar mesela. Onu şey yapmadım, hani mecbur değil dedim, daha kullanmadım bile yani. Bir fiyat şeyine bak dedim, ne kadar fazlalık olur ona göre de onu yarın söyleyecek ve böylece İnşallah yarın öğleden sonra mutfağım siparişe gidecek ve 6. ayın 2. haftasında inşallah mutfağımda gelecek. Kızıma sucuklu yumurta yapıyorum şimdi de burada. Şöyle. Saat kaç? 10.30. Çok acıkmış kızım. Tutturmuş bana bir daha pizza yapar mısın dedim. Pizza falan kalmadı. O zaman sucuklu yumurta yap diyor. Yemekler burada. Bizim çocuklar. Sucuklu yumurta, pizza.
Böyle bir durumlar. Hem acıktım diye mesaj atıyor bana yukarıdan. Anne çabuk diyor ama ondan sonra da aşağıya gelmiyor. Benim kızım. Kedilermiş. Geliyor. Miley, hem acıktım hem gelmiyorsun kızım. Sucuklu yumurtam. Ya şunları kolumu masamın üzerine çıkıyorlar.
Hi.
Bak. Miley git şuradan, beni ikide bir arkadaşlarına gösterme.
So wenig.
Bu wenig mi Miley? Bak hala.
Nee.
Ah, bu kız var ya, beni öldürecek.
Ich habe Reddit gelesen.
Al Miley hadi. Al. Buradan da kendin götür bir zahmet. Hadi. Benim de işim var.
Danke, Mami Bär. Du bist Mami Bär.
Bana ikide bir Mami Bear deyip durma. Mami Bear.
Ich sag, ich soll Mami Bär sagen.
Bak. Miley dur kaşık.
Danke, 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 danke.
Bak tavasıyla götürüyor. Danke, danke, çok sevindi.
Stimmt,
Annesi yumurta yaptı.
Morgen Latein.
Aa, Latein ex yürü. Öğrendin mi? Çalıştın mı dersini? İyi hadi. Kızım çatal unuttun. Şimdi geri döneceksin. Al. Ekmek.
Nein.
Bak işte ekmek yemiyor arkadaşlar. Gördünüz mü?
Kein Ekmek.
Sucuklar yumurtanın yanında ekmek yemiyor. Ondan sonra da karnı acıkıyor. Ekmek ye karnın doysun. Bizim annelerimiz öyle der. Yani büyükler öyle derdi eskiden. Size derim ekmek ye yemeğin yanında da karnın doysun. Yoksa karnın doymaz. Değil mi?
Goes on and on and on and on. <laughs>
Ya gösterme beni.
Oh, was schlägst du mich?
Beni ona buna gösterip durma. Bak.
Nochmal so.
Yazık şey arkadaş da böyle yapıyor.
Oh ne, nochmal so.
Arkadaşı böyle yapıyor. Yazık o utanıyor oradan. Bak böyle. Ben de böyle gezeceğim bundan sonra. Peçe takacağım böyle arkadaşına gösterdiği zaman.
Weißt du, was das heißt?
Ne demek?
Gangster.
Ich bin doch kein Gangster. Git şuradan.
Ach.
Bu listemi acil halletmem lazım yatmadan önce. Siparişlerimi vermem lazım. Yarına bırakmayayım, ne olur ne olmaz. Yetişir yetişmez. Bize de güzel bir şey bıraktı gitti burada. Çantası taşınırken lazım olur diyor. Dedim ha reklamını yaptık. <laughs> Şey ne dedim Miley? Çok mu sıcak? Yavaş ye. Aman diyeyim. Kartonlar.
Ist so.
Ben bu kartonları böyle kaldırıyorum. Kediler indiriyor. Ne is so?
Ist so einfach.
Ne is so?
Ist so.
Allah'ım yarabbim. Kendi kendine bir şeyler konuşuyor böyle.
Warte mal.
Arkadaşına dedim benim kızım kendi kendine konuşmaya mı başladı? Ne yaptı artık?
Evet, evet anne.
Kız her söylediğime bir cevap bulma.
Doch.
Duydun mu?
Tamam.
Tamam aferin.
Mami Bär.
Annelere tamam denir. İkide bir mami be diyor. Miley mami be niye diyorsun ya? Kendimi hakikaten böyle be gibi hissediyorum böyle.
Du bist der Bär.
Anne ayılar olur ya böyle çocukları böyle sarmalar.
<laughs> Der Mann der Familie. Anne, du bist der Mann der Familie.
He?
Mann der Familie.
Veya ben Ailenin erkeği miyim?
Ja. Früher als jüngste Mama Bär.
Man.
Ailenin erkeği. He? Mama be, ne ilgisi var? Ay, saçmalıyor Miley. Neyse videomu bitiriyorum arkadaşlar. Saçma sapan bir şey oldu şimdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Sevinirim. Videoma bir beğeni. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.